Selam, selam, selam. Bugün anlatacak olduğum hikaye muhtemelen belirgin miktar gerçeklik payı olan bir şey. O yüzden hikaye tabirine <laughs> sanırım daha da yakışıyor masaldan ziyade. Eski zamanlarda Arşimet hikayesini anlatacağım. Eğer gücüm yeterse iki tane Arşimet hikayesi anlatacağım. Tabii ki iki kıssadan biz iki tane en az hisseye gelmek zorundayız. Bir hikayenin bize konuşmuyorsa ne gibi anlamı olabilir ki? Hani tarih deşicisi, efendim geçmişteki izi sürüp geçmişin hakikatine ulaşmak derdi. Bu benim derdim değil. Daha önce de söylemeye çalıştım. Benim derdim daha çok kendimim. Kendime bir şey çıkarmaya çalışıyorum. Tabii ki elimin tutmuş olduğu ya da elimi tutan, benimle olan arkadaşlar için de bir şeyler çıkarmaya çalışıyorum. İnsanın zaten sorumluluğu ancak gözünün gördüğü, gönlünün yetiştiği, elinin yetiştiği yerler değil mi? Ben de öyle yapacağım. Arşimet. Efendim, Sicilyalı bir arkadaştan bahsediyoruz. Zamanında o dönemin en önemli okul olabilecek İskenderiye'de okumuş. Yani şimdiki Mısır'da eğitim almış. O dönem için çok önemli. Milattan önce böyle iki yüz seksenli yıllarla iki yüz onlu yıllar arasında yaşamış bir karakterden bahsedeceğim. Karakterin yaşamış olduğu şeyler, karakter o kadar büyük ki bize hikaye olarak gelmiş. Büyük miktarda gerçeklik payı vardır belki. Belki de azıcık gerçeklik vardır ve bir sürü yalan sosuyla bize kadar ulaşmıştır. Yine her zaman yaptığım gibi hikayenin hakikatinin peşini kovalamayacağım. Ben hikayeden alacak olduğum nasiple ilgileneceğim. Bu Arşimet büyük adam. Kendisi hem matematikçi, hem filozof, hem fizikçi, hem gökbilimci. O dönemde diyeceksiniz bunlar çok normal. Ama bu adam bir salt düşünür olmanın ötesinde her defasında sorunlara çözüm bulmaya çalışan bir mühendis kafa aynı zamanda. Bakın bu ender gördüğümüz bir şey. Öyle koca koca Yunan filozofları, bilmiyorum farkında mısınız, genelde konuşurlar. Vaaz-ı nasihat ederler. İnsanlara bir şeyler söylerler. Herkes Sokrat değil ki toplumun temel düzenine karşı çıksın. Çoğunlukla işte efendim entelektüel toplantılarla vakit geçirirler. Öyle diyelim. Tamam, okullar kurarlar. Belki bir şeyler yazarlar. Bir şeyler öğretirler. Zaten adı başında kendilerinin, değil mi? Bizim bugün bildiğimiz işte müze kelimesi, lise kelimesi, akademi kelimesi, bunların oluşturmuş olduğu okulların aslında isimleri bize kadar gelmiş. Ama bu kültürün dışında bir kültürün çocuğudur. Sicilyalıdır Arşimet. Kendisinin halkını düşünün. Yunan halkını, Roma halkını, Kartaca halkını düşünün. Tam da ortasında kalmış. Devamlı o savaşın, hengamenin içerisinde büyümüş. Bir tarafta Romalılar, güneyde Kartacalılar, hemen doğu taraflarında yer alan Yunanlar. Efendim, e, ne olmuş bu Arşimet'e?
Arşimet onca aldığı eğitimi boşa kullanmış bir insan değildir. Kendisinin bulunmuş olduğu kenti ya da adayı Romalılara karşı savunacak kadar da böyle askeri bir dehası vardır. Askeri deha demeyeyim aslında, alet yapar. Kayanın deliklerinden e, taşlar fırlatabilir. Bildiğimiz o kaldıraç var ya, hani şu bana bir kaldıraç verin dünyayı kaldırayım lafı Arşimet'indir. O bulmuştur. Meşhur Arşimet vidası denilen bir muhabbeti vardır. O Mısır'da Nil Nehri'nden herkesin eşit bir şekilde faydalanmasını sağlamak için bulduğu söylenir. Ne bileyim, bu adamın aynalarla, merceklerle e, koca Roma gemilerini yaktığı söylenir. Böyle ışığı odaklayarak falan. Dahi bir adamdan bahsediyoruz. Öyle sıradan bir insandan bahsetmiyoruz. Belki de gelmiş geçmiş en büyük insanın bir tanesi bu. Büyük kafa, büyük düşünür, iyi eğitim almış. Buralar önemli bizim anlatacak olduğumuz hikayede. Karakteri o yüzden biraz tanıyalım, tamam? Bu karakterin bir gün başı kralla belaya girer. Bela denir mi denmez mi bilmem. Kralın da ismi yanlış değilsem Hiero. Kral Hiero pek çok kralın yaptığı gibi şatafat seviyor tabii ki. Bir tane taç yaptırmak istemiş. Bulmuş da o diyarın en büyük kuyumcusunu. Demiş ki aha sana altın, ustalık senden, malzeme benden. Bana demiş şu e, tacı yap. Yani öyle bir tacı olsun ki aa, bir tek bende olsun. Hiero'nun tacı densin. Ötekilerinki tacı, tacımsı kalsın. Yapmış kuyumcu. Ama Hiero'nun aklına bir şey dolanmış. Ulan demiş, bizim verdiğimiz altın bu. Tartıyor, tartıda aynı. Ama aklına bir şey düşmüş. Ya demiş, bu kuyumcunun gözü de göz değildi. Sesi de ses değildi. Kesin bu işin içinde bir şerefsizlik vardır. Nasıl bulacağım ben tacımın içine belki gümüş karıştırıldı. E kim bulur bunu? Tacı da kesemiyorlar. Yani işçilik muhteşem. On numara iş yapmış adam. Zaten o yüzden hakkını vermiş işçiliğinin. Malzemeden çalmış mı çalmamış mı diye bir dert var. Bulurlar. Arşimet kral der ki bana bunu söyleyeceksin kardeşler. Bana bu malzemede katakulle var mı? Gümüş kullanmış mı yoksa salt altın mı? E malzemeyi kestirmiyor adam. Arşimet allem eder, kullem eder, oraya gider, buraya gider. Üç, beş, kaç gün geçer bilinmez. Beni tam da hikayenin burası ilgilendiriyor.
Artık obsesyon haline getirmiş. Devamlı aynı yere takmış. Devamlı aynı noktada devinip duruyor. Kafası başka hiçbir yere gidemiyor. Bu sorunu çözecek ya. E kendisi dahi bütün e, etrafındaki insanlar içerisinde en akıllı gösterilen. Sadece akıllı değil, aynı zamanda mucit. Bir şeyler buluyor. Kimsenin aklına gelmeyen şey onun aklına geliyor. E sadece mucit değil, filozof. Laf konuştu muydu herkes dinlemek zorunda. O düşündü müydü ötekilerin düşüncesi düşünce sayılmıyor. Adam gökten de anlıyor, adam yerden de anlıyor. E, bu adam bilmesi lazım. Bilginin insanı tehlikeli kılan böyle bir yanı vardır. Obsesyon. Bunda da gelişir. Ben yapacağım, ben bulacağım der. Takılır. Üç gün, beş gün. Bulamaz. Kral öfkelenir, kral homurdanır. E, kralın homurtusu kadar insan için tehlikeli bir şey yok farkındaysanız. Kral homurdanır. Arşimet artık o kadar takıntı haline getirmiş ki yemekten kesilir, içmekten kesilir. Banyo etmekten kesilir. Bilirsiniz, Roma ahalisi banyo etmeyi sever. Bu kesilir. İşte burası beni ilgilendirir. Eşi gelir der ki, herif la bir koktun, bir git banyo et ya der. Bir git la der. Git kentin hamamına bir akupak ol yahu der. E, insan kraldan korktuğu kadar eşinden de korkar. Arşimet ister istemez tıpış tıpış tutar hamamın yolunu. Hamamdayken hamam tasıyla oynarken hamam tasını işte o ne diyorlar ona bilmiyorum ki, kundura mı deniyor bilmiyorum. Hiç bilmediğim ismini o bizim helkelerin <laughs> taş versiyonu düşünün. Oraya batırıp batırıp kafasına suyu boca ederken bir an bir şey fark eder. Su içine tas konduğu zaman, suyun içine battığı zaman belirgin miktar su çıkartıyor. Ee, daha önce çalışmış olduğu alan bu. Bu konuda eseri de var. Der ki her maddenin kendince başka bir özgül ağırlığı vardır. Dolayısıyla altın koyarsam suya, altının çıkartmış olduğu su miktarıyla gümüş koyarsam gümüşün çıkarmış olduğu su miktarı aynı olmaz der. Bulur. Bizim meşhur suyun kaldırma kuvveti demiş olduğumuz şeyi bulmuş olur. Ama aslında özgül ağırlıkla alakalı bir şeyler söyler. Hikaye böyle diyor en azından. Hikayenin burasını hepiniz biliyorsunuzdur. Öyle heyecanlanır ki yapmış olduğu keşiften dolayı o heyecan içerisinde efendim anadan üryan peştemalini almadan e, düşer Sicilya sokaklarında evreka evreka buldum buldum diye dolaşır. Hikaye bu kadar. Mutludur. Sorun da çözülmüştür. Ha merak ediyorsanız evet taçta hile var maalesef. Adam gümüş karıştırmış. Bunu keşfederler. Hikaye böyle söylüyor. Bunun gerçekliğiyle ilgilenmiyorum. Tekrar ediyorum. Bu hikayenin gerçek olup olmadığı devamlı tartışılan bir konu zaten. Ben orada değilim. Ben ilgilendiren ne? Bu ilk hikayemiz. Buradan bir hisseye geçelim. Ben ilgilendiren şey şu arkadaşlar. Zekamızın ne kadar muhteşem olduğunun çok önemi yok. Bilgimizin ne kadar derin olduğunun çok önemi yok. Bazen hani bir şey halletmek için ısrarla obsesyon yaparız ya, inatla üstüne üstüne gideriz ya. Bir türlü o sorun bir çözüme kavuşmaz. Belki de yapmamız gereken şey azıcık duş almaktır, banyo etmektir, boş vermektir. İnsan zihni farkında mısınız? Bizi illaki yirmi dört saatte bir uyutur. Belki insanın kafası çalışmak için boşluğa muhtaç oluyordur. O devamlı kaşıdığımız yaralar o yüzden iyileşmiyordur. O yaranın iyileşmesi için orayla uğraşılmaması lazımdır. Bazı dertlerin üstüne gitmek değil, belki onlara arkamızı dönmemiz lazımdır. Biliyorum hepiniz Freudian bir kültürle büyüdünüz. Bir sorunun üstüne üstüne gidersen, sorunun kendisinin kaynağını bulursan sorunun çözümü de artık başlar. Unutmayın, aksini söyleyen psikologlar da var. Belki beyin, belki doğru yapıyordur unutmak demiş olduğumuz hasletle. Düşünsenize pek çok ciddi bunalım anlarında beyin kapanıyor, hatırlamıyoruz bile. Travmalar ortaya çıkıyor ama beyin tamamen o bilgiyi siliyor. Belki, belki uzaklaşmak lazımdır bir sorunun bitmesi için. Bir sorunu çözmek için başımızı ötür, öbür tarafa çevirmemiz lazımdır. Biraz yürüyüş yapmamız lazımdır. Pek çok öğrenci dostuma ve sair arkadaşlarıma hep aynı şeyi söylerim. Devamlı bir şeyin üstüne üstüne gitmek bazen o sorunu çözmez. Sorunu büyütür. Biraz uzak durmakta fayda vardır. Kılıçları her gün çekmeyip bazen yerine koymakta fayda vardır. Bir bitkiyi devamlı sulamak yerine ara vermekte fayda vardır. İlişkileri vıçık vıçık yapmak yerine araya özlem, hasret koymakta fayda vardır. Yani koca Arşimet olsanız, zekanız, ilminiz, efendim şanınız, şöhretiniz, etrafınızda muhtemelen size yardımcı olacak bir sürü e, dostunuz varsa da obsesyon yapmış olduğunuzda obsesyonunuzla o sorun çözülmüyor. Sorun dert etmek amenna lazım, farz üzerimize ama biraz geri çekildiğimiz zaman belki de tam olarak çözüm ortaya çıkıyor.